Sağ olasınız, var olasınız. Memleketin kıymetli ve de çok büyük iş adamları. Yedinci zirve toplantısına hoş geldiniz. İyi ki her sene bu iş adamları toplantısını yapıyoruz ha. Birbirimizin yüzünü görüyoruz be. Biraz eğlenip tatil yapıyoruz, öyle değil mi? Memleketin büyük iş adamları, millet bizden hizmet bekliyor. Sanayi hamlesi bekliyor. Ne yapıp edip sanayileşmek zorundayız. Peki kardeşim, iyi dedin de sanayileşme nasıl olacak? Oturup böyle laka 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 konuşmakla neyin olmaz? Yatırımla olur, yatırımla. Yatırım için para, yetişmiş kalifiye insan lazım. Yani adam lazım. Adam. Adam çok ama velakin iş yapan yok. Dalga geçiyor herif, biraz para zabısı olunca gelsin hovardalık, zamparalık, parasını sağa sola saçıp ziyan zebil ediyor. Olmaz arkadaşlar, o parayı sanayiye yatıralım. Avratlara değil, kumara değil. Benim çocukluğumda bu millet toplu iğneyi, çiviyi bile dışarıdan elin gavurundan satın alırdı, iyi mi? Ama bugün Allah'ıma şükürler olsun, otomobile neyin biniyor, hem de kendi yaptığımız otomobillere. Otomotiv sanayi ile ilgili toplantıda buluşmak üzere. Şimdilik burada kesiyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalınız.